Merhaba insanlar. Bugün bir gün Spiderheck diye bir oyun çıkmış. Birkaç ay sonra paralı olacakmış. Ve şu an son anlarımızı geçirebilecek tam zamanmış. O zaman hadi oynayalım. Ya, yapabilir miyim? Hoppa.
Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte
Bunda çok proyum. Bunda çok proyum. Kabul edebilirsiniz. Bu dünyanın en pro olduğum oyun. Aa, hayır. Aynen. Dediğim gibi ben bu oyunda bayağı proyum. Oh fuck. Hayır. Bu oyunda evet profesyonelim. Hayır. Ha! Maalesef. Arkadaşlar, ben Korkusuz Gaming. Bugün sizlerle birlikte komikli oyun oynayacağız. Ama patlatabilir miyim? Patlatabilir miyim artık şu bombayı? Bombayı patlatmak istiyorum. Aynen. Arkadaşlar, Star Wars with spiders. It does nothing. Bam. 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 Adamım. Oba. Bam. Bom. Oba. Daha da büyük. Daha da büyük. Ah. Hoppa. <laughs> Bu bomba da ne? This is a magnificent bomb. Aa! Oh, çok uzun. Fazla uzun. Fazla uzun. Oba. Bak, fazla uzun olunca ne oluyor? Bomb. It does nothing. Nothing plus. Lan, nothing plus plus var mıdır? Bam! Ah! Ha! Ha! Ah! I turn balls into balls. Öldür onu. Öldür onu. Öldür onu. Öldür. <laughs> Hayır ya. Oyunu profesyonel oynuyorum. Sakın bu sözü demeyin bir daha. Aa! Oha! Oh! Oh! How is that possible? Ah! Ah! Nerede benim size matters plus? Bak, zıplayacağım. Woo! Bam! Tamam, bu beni alır. Aldı. Be! Oh fuck fuck. Ha? Ah! Swings deneyelim. Komik olur belki. Bam! Bam! Spam! Fuck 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 fuck. Hayır hayır hayır. Şarkı da iyiymiş. 2 3 go. Acaba bu Hack of the Week'e girer mi? Aa! <laughs> 1 2 3. Ah! Size matters. Size matters plus'ım vardı benim. <laughs> Öl orada. You should kill yourself now. Wow. Size matters'ım var artık. Sus. Beni hiç kimse yenemez size matters'la. Oh, hayır. Ha, tamam. Allah! Aa, hadi ama. Oha! Oha ama. Oha ama. That's huge. Tamam, bu çok büyük. Oba. Ya bu map'ten nefret ediyorum. Hayır. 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 Hayır.